Bir iç deniz olan Marmara Denizi ve Türkiye'nin en kalabalık bölgesi olan Marmara bölgesine adını veren Marmara kelimesinin kökeninin anlamı nedir? A. Mermer, B. Deniz, C. Reçel, D. Liman.
Marmara. Mar, mar. İki tane mar var. O zaman mermer olabilir. O da mermer, iki tane. Deniz, liman birbirine çok yakın. Reçel çok ilgisiz. Acaba reçel mi? Farklı bir cevap olabilir. Marmara. En kalabalık bölgesi Marmara bölgesidir. Doğru. Deniz. Deniz olamaz. Mermer, reçel. Joker kullanacağım büyük ihtimal ama hangisini kullansak? Seyircilerimiz bilebilir mi acaba? Telefon joker hakkını kullanalım.
Hemen telefon jokerlerimizi görelim. Muhammed Yıldız, Eren Uluçay, Ersel Topal.
Bacanağımı arayayım. Sonra beni niye aramadın demesin.
Hangisi?
Muhammed Yıldız.
Ne iş yapıyor Muhammed?
Efendim kendisi yayın evi işleriyle uğraşıyor. Aslında Türkçe öğretmenidir kendisi.
Hmm.
Yayın evinde yazarlık yapıyor.
O zaman bu nokta atışı olabilir.
Ders kitabı yazarlığı. Evet.
Muhammed Bey, iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben, Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz sizi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar Oktay Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Ümran bir soruda takıldı. Umarım yardımcı olacaksınız.
Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım inşallah.
Umarım. Evet. Şimdi Ümran'la ve soruyla sizi otuz saniyeliğine baş başa bırakıyorum ve süreniz başladı.
Bacanak, Marmara kelimesinin kökeninin anlamı nedir? Mermer, deniz, reçel, liman. Marmara.
Marmara kelimesinin kökeni.
Evet. Bilemiyorsan hemen yaz bir yere.
Marmara.
Marmara.
Bacanak e, çağrıştırıyor ama emin değilim. Türkçe değil büyük ihtimalle o. Biz geldiğimizde vardı.
Evet, bırak kökenini.
Bence me- mermer bence.
Emin misin?
Eminim eminim mermer.
Yazdın mı bir yere? Kesin mi?
Kesin kesin mermerden geliyor bence. Çünkü çağrıştırıyor zaten direkt. Köken olarak. Ses.
Nereye yazacaktı?
Google'a.
Sadece Google değil canım yani. Yapay zekaya da hemen soruyorlar, cevap veriyor.
Eminim dedi.
Bana ne?
<laughs> Hay Allah, diğer jokerler de gitsin istemiyorum. Ne yapsak acaba? Yarı yarıya da işe yaramaz. Seyircilere sorsak onlar da mermer der. Cevabı <laughs> duydular, bir anlamı yok. <laughs> Çift cevabı kullan.
Ne biliyorsun sen ya, Allah Allah.
Ama şimdi mermer dedi, eminim dedi.
Ya o mermer dedi diye seyirciler niye mermer desin?
Seyirciye soracak.
Belki demeyecekler.
Yok, yorumdan etkilenirler. İstiyorsanız soralım, bir daha verin.
Ha.
<laughs> Sizin için bir soralım.
Ben karışmıyorum. Ben karışmıyorum. Ben karışmıyorum. Senin kararın.
Mermer. Deniz ve liman değil. Şimdi reçel orada kafayı karıştırdı. Reçel niye koyuyor, koyuyor ki şıklara?
Onlar neler koyuyorlar? Oho, ona bakarsan.
Yanlış çıkarsa babam benimle konuşmaz. Der ki o jokerler niye duruyordu der.
Ah Ümran ah. Biz ne yarışmacılar gördük. Koltuğunun altında bütün jokerlerle eve giden.
Acaba bu bir mesaj mı?
Hayır, hiç mesaj falan değil. Hayır, asla.
Güzel bir yere gidecek para, kitabınızı basacağız.
Beni kandıramazsın.
Yok cidden. Çok istiyorum böyle yayınlansın, böyle o metrolarda şeylerde oluyor ya.
Ben önce bir okuyayım ondan sonra.
Ha tamam. Marmara. İlk düşündüğüm gibi mermerden mi geliyor acaba? A mermer.
Torpil yok. Hiç öyle kaş göz yapma. Hiç öyle kaş göz yok.
Çalışmıyorum. Çalışmıyorum. Git çalış falan diyormuş. <laughs> Jokersiz de geldik. Joker'i kullanmakta da yarar mı var acaba?
Hadi seyircilere soralım.
Soralım mı?
Belki farklı cevap verirler.
Peki.
Lütfen bilenler cevaplasın.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Bir iç deniz olan Marmara Denizi ve Türkiye'nin en kalabalık bölgesi olan Marmara bölgesine adını veren Marmara kelimesinin kökeninin anlamı nedir? A. Mermer, B. Deniz, C. Reçel, D. Liman ve cevaplama süresi olan on saniye başladı.
Aha dedim size. Hani
Ne bekliyordun? yüzde yetmiş iki.
işte telefondan etkilendiler.
Bu da bana yetmedi mi diyorsun?
Bu da yetmedi ya. Çok korkuyorum yanlış vereceğim diye. Beklenti yüksek ya. Heh.
elli bin lira bu kitaba yeter mi?
elli bin lira mı?
elli bin liram var.
elli bin liram var ama sadece kitaba yeter.
Başka?
Çalışmıyoruz, borçlar var.
Ha bir de o var.
Tabii.
O bilezikler gidecek gibi gözüküyor.
Canı sağ olsun.
Benim almam lazımdı işte.
Canı sağ olsun. Bilezik nedir?
Yok yok, o bileziklere ihtiyaç var gibi duruyor.
Hı hı.
A mermer. A mermer. Mermer. Ha pardon.
Son kararım mı?
A mermer son kararım. Vallahi bacanaktan alırım. Yanlış çıkarsa parayı.
Biraz evvel söylediğimiz senaryo gerçekleşebilir mi? Yani yanlış cevap vermiş olabilir bacanak ve seyircimiz de oradan yola çıkarak bir yönlenmiş olabilir mi?
Tabii. Olabilir.
Peki Marmara mermeri diye bir şey duydun mu?
Hayır.
Marmara Adası en çok mermer çıkartılan yerlerden biridir.
Ciddi mi?
Evet.